Bizi dinlemedin. Uyarıları okuyamadın. Bak başına neler geldi Akgün Efendi.
Diyorsun ki mekan açıyorsun, ben de yarısına çöküyorum. Çünkü babam Halil Sadi Sancaktar, doğru mu anlıyorum?
Çok doğru lan.
Oğlum, sen teklifi biraz daha yükselt. Yoksa akşama kadar aynı şarkıyı okurdururum ben sana.
Bir sus lan artist. As.
Bak Soner kardeşim, mekanda hak iddia ediyorsan bir orta yol bulunur. Sal bu çocuğu, insan gibi konuşalım biz. Hem baban da tasvip etmez bu yaptıklarını.
Oğlum bir şey söyleyecek çocuk, çıkartın lan.
Ahmet abi yalvarma bu eziğe. Babası olmasa bunun <laughs> yer mi? Ha? Babası babamın karşısında zamanında ayak ayak üstüne atamazdı bunu. Onun ezikliğiyle film çeviriyor dangoz bize.
Lan artist. Devran döndü. Biz izin vermesek baban içeride bir sonraki nefesini alamaz.
Selçuk Taşkın mı?
Aynen.
<laughs>
Babam babanın sahibi, ben de senin. Hatırladın?
Tabii tabii çok iyi hatırladım.
Öyle kafana göre mekan toplayıp bizi dışarıda bırakmak var mı lan?
Ne yapacaksın lan? Harbiden. Sen gece kulübünde sahne mi alacaksın?
Lan harbiden öldürürüm seni bak ha.
Soner, Soner.
Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Allah aşkına bir dur. Soner, Soner, Soner. Allah aşkına izin ver, ben bir konuşayım. Akgün, oğlum bak birazcık hatırım varsa makulü bulalım, buradan çıkıp gidelim ha diyelim, tamam mı?
Ahmet abi ya.
Fırsat verme şu heriflere.
Kafayı yeterince yıkattık değil mi?
Hı hı. Aferin.
Tamam.
Çekil, çekil, tamam.
Tamam lan. Ver sözleşmeyi imzalayacağım.
Aferin. İşte böyle.
Ortak mı diyeceğiz birbirimize lan?
Sen kocacığım diyeceksin.
Espri yaptı gülüm.
Kalemi unutturma ama kalem pahalı.
Vereceğim, vereceğim. Senin de imzan lazım ama. Hadi atla imzanı, işimize bakalım. Fazla teferruat var burada, hadi al. Al.
Acaba gelin hanımla bir fotoğraf mı alsak ya?
Akgün ne yaptın? Sakin, sakın. Akgün yürü.
Kalem yakıştı eline.
Yürü, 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 sakin.
Bittin lan sen, bittin!
Oğlum sen ne yaptın ha? Ne yaptın? Öldürdün ikimizi de.
Ya olan oldu, bunun tedavisiydi, babasına ağlamasıydı. 1-2 saati bulur zaten peşimden koşmaları. Sonra peder içeriden devreye girer, halleder bir şekilde. Arayacağım seni Ahmet abi, bir eve uğramam lazım. Birkaç parça eşya alacağım. Tamam.
Şş, bana bak. Oğlum sen ne zaman durulacaksın?
Aklı başında güzel bir kız bul, evleneyim. Belki durulurum o zaman.
Hadi oğlum, hadi.
Ulan yine şeklini bozamadılar ha. Polis ne iş? Ya ne oluyor, ne oluyor? Nedir? Ha? Ya niye siz nereye götürüyorsunuz? Suçum nedir? Ya yavaş! Bırak! Şş, alo! Allah Allah!
Akgün Gökalp Taşkın.
Olabilir, sen kimsin? Şöyle deniz manzaralı bir karakola çek bari. Daha ne kadar bekleyeceğiz burada? Ağlar! Ya günahımız neyse ya söyleyin. Ya da salın bizi gidelim, işimiz gücümüz var. Ha? Çıkıyor muyum amirim?
Otur.
Nedir günahımız? Daha açılmamış mekanın ruhsatını mı istiyorsunuz bizden? Kimin ayağına basmışız? Hem avukatım nerede benim? Aramama da izin vermediniz.
Niye kaçtın polisten?
Kaçmadım. Yönümü değiştirdim. Ya sevmiyorum polis, olamaz mı? Allah Allah.
Baban gibi ha?
Bu mu suçum? Selçuk Taşkın'ın oğlu olmak. Çok yaratıcı.
Suç bireyseldir. Kimse başkasının suçundan sorumlu olmaz. Halil Sadi'nin oğluyla husumetin varmış.
Ya sen magazini mi takip ediyorsun?
Ne söylediğine dikkat et. Devletin savcısıyla konuşuyorsun.
Savcımın. Ne oluyor ya, artık ifadeye savcı mı giriyor? Bak tanıklıktı, muhbirlikti. O tür yollara sapmam zaten alakam da yok, sivilim ben.
Ne tanıklığı lan? Sen kimsin ki tanıklık yapacaksın ha? Zibidi.
Ayıp oluyor sayın savcım.
Oğlum sen bir kendine gel. Sen ne sanıyorsun kendini? Ha? Kimsin oğlum sen? Halil Sadi Sancaktar denen herif seni ezer geçer. Kimse yaşadığını bile hatırlamaz. Babana fazla güvenme. Babanın hatırının da bir sınırı var. Biz seni korumak için aldık. Hayatın tehlikede. Eğer biz seni korumazsak bu kapıdan çıktığın anda ölürsün.
Ne koruması? Böyle devlet koruması, tanık koruma. Ha, tanık koruma.
Bir süre gözetimimiz altında kalacaksın.
Allah razı olsun sayın savcım. Hiç endişe etmeyin, ben başımın çaresine bakarım bir şekilde. Uyarılarınızı da bu arada dikkate alacağım. Harbiden önemseyeceğim. Ya gerekirse bir süre ortalıklardan yok olacağım ya. Daha önce yapmadığım şey değil. Korumanızı almayayım, sağ olun.
Peki, sen bilirsin.
Ne yapıyoruz o zaman, ben çıkıyorum değil mi? Sayın savcım, sayın savcım, sayın savcım! Ne oluyor ya? Ne oluyor? Baba?
Otur.
Baba saldılar mı seni?
Otur dedim. Söyleyeceklerimi dinleyeceksin. Öğrendiklerini ezber edeceksin. Bundan sonra Halil Sadi'den de oğlundan da etrafında her kim varsa hepsinden uzak duracaksın. Bu camiadan kopacaksın.
Baba inan büyütülecek bir şey yok.
Lafımı kesme. Lafımı kesme. Bilmediğin şeyler var. Yorum yapma. Biraz önce konuştuğun beyefendi savcı. Benim de güvendiğim insanlardan bir tanesi. Bundan sonra onun lafından dışarı çıkmayacaksın.
Baba sen ne diyorsun ya? Tanımadığımız bilmediğimiz adama zimmetliyorsun beni. Ahmet abi ayıp olmuyor mu?
Ahmet abine bu camiadan uzaklaşacaksın. Bundan böyle savcının kelamı benim kelamımdır.
Yok baba, olmaz baba. Biraz önceki adam savcı diyorsan ve benim bu adamla birlikte olmamı istiyorsan...
Sana yorum yapma demedim mi? Yorum yapma demedim mi sana? Bundan sonra ben yok. Selçuk Taşkın'ın oğlu yok. Savcı ne diyorsa o. Otur diyorsa oturacaksın, kalk diyorsa kalkacaksın. Nerede ne zaman kalınacaksa orada kalacaksın. Savcının izni olmadan nefes bile almayacaksın. Anladın mı lan beni? Anladın mı beni? İyi.
Selçuk Taşkın'ın oğlu yok. Savcı ne diyorsa o. Otur diyorsa oturacaksın, kalk diyorsa kalkacaksın. Savcının izni olmadan nefes bile almayacaksın.
Telefonda cüzdandır aldınız mı her şeyi?
Burada.
Üzerinde başka bir şey var mı?
Bir kıyafetlerim var, çıkarayım istiyorsan.
Buraya gel. Bu ne? Kurşun mu?
Hatırası var.
Kaldır kolları. Burada bir şey bulacağım sanki.
Kısmet.
Al. Bir dahakine daha dikkatli olun. Tamam?
Helal be sana. Büyük ödül senin. Kazandın. Her yöne bedava yer verme. Şahane bir hayat. Ceza mı kesiyorsun, koruyor musun belli değil. Anlamadım. Ama üstünde vallahi billahi başka bir şey yok.
Tam çıkız.
Ne kadar kalacağım ben burada?
Bilemem.
Ay mı gün mü nedir? Tamam. Velev ki çıkıp gitmek istedim ya da sıkıldım ya. Çıkıp gitmek istedim ya. Tutuklu da değilim, ne engelleyecek beni?
Babanın tokadını hatırla. Dediklerini ezberle. Çıkarma aklından.
Savcı sen ne işsin? Allah aşkına biz bizeyiz şurada bak, kimse yok. Maaşa mı bağlattın kendine? Neyse o, doğruyu söyle ya.
Belli ki babandan daha önce de dayak yemişsin. İlk değil yani bu. Beni sık sık görmeyeceksin. Ama görüştüğümüze laubalilik istemem. Tamam. Şimdi otur, düşün taşın aklını başına topla. Yoksa daha çok dayak yersin.
Sen burada kalıyorsun, tamam mı? Aman diyeyim, dikkatli ol. Sen de benimle gel, lobide beklersin. Hadi iyi nöbetler. Sen de şuraya yerleş. Kulağın yukarıda olsun, irtibatı kesmeyin, tamam? Hadi iyi nöbetler.
Sağ olun Sayın Savcım.
Hayırlı günler kardeş. Organize şube. Şahsı devralmaya geldik.
Anlaşıldı komiserim.
Aşağıdaki arkadaşa da bilgiyi verdik. Var mı söyleyeceğim bir şey bize?
Bu kapının kartı.
Tamamdır. Teşekkürler.
İyi nöbetler.
Genç. Genç. Kalk. Hadi. Al eşyanı gidiyoruz.
Ya bir salın beni ya. Yat kalk nereye kadar ya? Daha yeni gelmedik mi biz buraya? Nereye gidiyoruz?
Hadi hadi acele et hadi.
Siz kimsiniz arkadaşım?
Organize şube. Bir durum oluştu da naklini yapacağız. Savcının emri var.
Savcı nerede? Kendi söyledi. Ben nereye sen oraya dedi. O gelsin öyle.
Hadi aslan oyalama bizi. Savcıya götürüyoruz zaten seni. Sorarsın yüz yüze nedir ne değildir. Hadi.
Hoş geldiniz.
Kapıdaki memurlar nerede?
Diğer memur arkadaşlar gelince ayrıldılar.
Diğer memur arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Avlar bir kimlik görebilir miyim ya? Tedbir amaçlı. Eyvallah.
İlker amirim. Bu çocuğun oteldeki güvenlik memurlarını siz mi değiştirdiniz ya? Kimse yok burada.
Tamam bekliyorum.
İnşallah daha kalite bir yere gidiyoruzdur ha. Bak bu yatağa benziyor ama. Vallahi billahi Allah seni inandırsın. Değil. İnan değil. Sabaha kadar ne kabuslar gördüm, ne kabuslar gördüm ya. Bu askerlik böyle bitmez. Oradan oraya, buradan oraya. Ulan perişan olduk be kardeşim. Ya asansör diye hayırlı bir icat vardı. Nereye koşturuyoruz biz? Yerimizi mi öğrendiler? Ne oluyor?
Tedbir amaçlı arka kapıdan çıkıyoruz, yürü.
Söyle amirim.
Selim benim.
Canan.
Geliyorsun değil mi? Altay'ın doğum günü bugün.
Canancığım ben seni sonra arayayım ya. Şu an hiç konuşacak durumda değilim.
Çocuk bir haftadır babam gelecek diye hevesleniyor. Mesaj atıyorum, cevap bile yazmıyorsun.
Canancığım gerçekten sırası değil ya. Ben arayayım sonra seni ha.
Ne zaman sıra gelecek bize?
Ya ne büyüdü babacığım olay. Altı üstü bir kalem sapladık şehzadenin eline ya.
Bir koşturmacanın içindeyim lan. Neyi soruyorsun ya?
Tabii. Tabii tabii sürekli koşsan. Arada bir dur, bir nefes al ama. Belki beynine oksijen gider, bir ailen olduğunu hatırlarsın.
Ya bunlar nasıl laflar Allah aşkına, nasıl laflar ya? Bin tane şeyle uğraşıyorum Canan. Bin tane şeyle uğraşıyorum ya. Senin derdin nedir? Ha? Derdin ne senin ya?
Derdim mi ne? Bak Selim, kendimi geçtim artık. Bak çocuklarım bunlar senin. Bir babaları olduğuna ikna etmekte zorlanıyorum artık. İşin geç bile bitse mutlaka gel, tamam mı? Ben gelince konuşmak istiyorum seninle.
Akgün.
Selim duyuyor musun?
Kapa telefonu Canan.
Savcı seni bekliyor dedin değil mi? Nerede bekliyor savcı beni?
Gidince görürsün.
Araçta telsiz yok. Polis arabası değil mi bu?
Bakımda.
Hı. Eyvallah.
Araç beyaz sedan. Tekrar ediyorum, araç beyaz sedan. Unkapanı yönünden Karaköy istikametine doğru fiziki takipteyim. Ekiplere haber verin, önünü kessinler. Dur be Canan, dur be Canan. Geç, geç.
Birader. Alacağım açığı. Nefes alamıyoruz. Benim taraf iptal. Çalışmıyor.
Abi.
Tamam. Açmayın, ne yapalım?
Siz hangi şubedendiniz ağalar? Hangi organizeydi bu?
Oğlum bir sus. Ne çok soru soruyorsun sen ya.
Ya konuşuyorum çünkü yalan söylüyorsunuz bana.
Buraya gel. Lan bas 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 bas. Arabadan kaçacak. Bas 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 bas.
Lan dur lan dur. Bas bırak beni lan. Lan bırak.
Kapat. Sıkarım.
Otur yerine, rahat dur biraz.
Siz kimsiniz lan? Ha? Selçuk Taşkın var ya. Kan alacak sizden kan. Onu bilin de öyle eylem yapın.
Konuşma. Dizine sıkarım.
Buyurun var.
Bas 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 bas. Geldi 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 bas.
Çek sağa, çek sağa. Hızlı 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 bas bas bas. Çekil lan.
Şimdi babalara geldiniz işte.
Aç yavaş. Savcı Selim Kara.
Sayın savcım bir yanlış anlaşılma olacak sanırım.
Sok ulan o kimliği cebine. Şöyle yapıyoruz. Siz çocuğu bırakıyorsunuz, sağ salim dışarı çıkıyor çocuk. Ben alıyorum gidiyorum. Ya da devletin savcısına mukavemet gösteriyorsunuz. Kimin gücü kime yeterse. Anlaştık mı? Ha? Kararınızı verin.
Bırak çocuğu insin.
Nasıl?
Bırak dedim.
Tamam gel.
Abi. Bırak dedim.
Savcı.
Halil Sadi'nin çakalları bunlar. Aldırmayacak mısın? Savcı kaçıyor kansızlar. Savcıyı takip etmeyecek misin bunları sen?
Araç beyaz sedan 34 Lüleburgaz Silivri 8050 Galata Köprü çıkışına doğru gidiyorlar. Çocuk benle güvende, tamam. Tamam.